her şeyin aslı dünyaya kilitlenme hastalığıdır hacı efendi de dünya yüzünden ayağa kayıyor genç bir delikanlı gencecik bir kız da bu dünya putu yüzünden ayağa kayıyor dünyayı defterlerden silmeden ne sabah namazına kalkabilirsin ne mücahit bir çocuk yetiştirebilirsin ne alim bir insan yetiştirebilirsin ne de Kıldığın namazdan zevk lezzet alırsın. Tuttuğun oruçtan zevk ve lezzet alamadan oruç tutarsın. Çünkü oruçla Allah seni terbiye etmek istiyordu. Sen Ramazandan çıkarken küle alarak çıkarsın Ramazanda. Çünkü Allah seni bir hurma ile iftar et, savurda da bir çorbaya, oradan da bedire gittiği, eğittiği ashab-ı kiram gibi eğitmek istedi. Sen akşam iftarda sofraya 6 ayda yenmeyecek şeyler koydun. Sofraya Ramazan'ın dışında asla eve sokmayacağın ve doktorların bunu yeme hemen bize müracaat edersin yoksa diyeceği şeyleri doldurdun. Baktı ki şeytan oruç gibi bir ibadetle sen ihya olacaksın 11 ayını tertemiz yapacak bu Ramazan 11 aylık cinayeti akşam iftar sofrasında işletti sana alt katında içki içilen bir otelde iftar verdin arkadaşlarına ya da teşkilatına vakfına neyse içkili otele Ramazan ikramiyesi sundun sen biz de zannediyoruz ki put denen lat uzza menat menaf bunlar gelecekler Müslümanın önüne konacak ya buna tapınırsın ya da seni hapse atarız denecek çok beklersin sen öyle şeytan enayi mi teknoloji çağında öyle bir put getirir mi insana ne gerek var cep telefonu vermedi mi sana verdi onunla meşgul ol cep telefonuyla uğraş bilgisayarla uğraş bu teknolojileri şeytan izlemiyor mu o da izliyor niye taş yontsun nereye koyacaksın ki evlerimizde mobilyadan vakit yok ki zaten neresine koyacaksın sen bu putu